Aa, o da kayıyor. Hadi. Nasıl ineceğiz aşağı? Neyse o da aşağıda ya. O geri geri çıkar o.
Şey var mıydı orada? Peçete.
Peçete bende. Ah.
Heh, tamam.
Lastiğe bak. Hemen geri geliyor. Açılmıyor mu? Heh.
Tamam geç bir.
Tamam. Allah. Euzubillah.
Arkaya bin arkaya.
Koş koş koş.
Ben de çıkacağım.
Ne oldu? Kayıyor mu? Ha, dur.
Ya benzin gitti ya.
Susun.
Benzin var. Bismillah.
Öbürlerini de takacağız.
Tamam.
Çık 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 çık.
Atla.
Şey yap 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 yap. Ya şuradaki adam çıkabilir mi acaba?
Bir, iki, üç, dört.
İkisi de kopmuş. Bu da kopmuş baba.
Vay be.
Ah be. Ya hayır ya, tamam.
Abi aç aç.
Sen bin.
Aç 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 aç.
Üşüme, gir. Gir gir gir.
Ben de.
Arabayı sallamayın oğlum. Hadi oğlum hadi. Hadi.
Öf, çok pis lastik kokmuş.
Ah.
Şu trafik bir azalsaydı geri geri çıkardık.
Dur. Ben bunu yanlış takmıştım ama öbür, herhalde. Öbürü de mi çıkmış?
Öbürü de kopmuş. Aha.
Allah Allah. Nasıl kopmuş ya? O arabalara fazla yaklaşma. Ha, önde durma.
Öf ya. Hepsinden mi taksak?
Ulan bir pense gibi bir şey yok muydu ya?
Ha dur, vardır.
Senin yani.
Korkma korkma korkma. Yap dörtlülerini. He?
Nasıl? Yola, yolu kolaçan et oğlum.
Arabanın önündeyim. Ha, kimse gelmiyor. Şu an bizim yol boş.
Şöyle iki tane bir düğüm daha yapalım. Tam ortaya. Yok, ortaya olmadı. Şöyle yeter ya. Şimdi şu şöyle olsun. Bir tane daha dolaştırıyorum. Şöyle. Bir tane daha. Al. Ne yapıyorsun? Çekiyor musun?
Hı hı.
Kaderde Türk İş Camisi'nin önüne kürmek varmış bugün. Oh.
Aa, bir tane daha kopardığımız.
Pratik. Pratik plastik kar kelepçelerinin ne işe yaramadığını test etmiş olduk.
Evet.
Bu kelepçelere güvenip yola çıktık. Sonuç bu işte bak.
Daha da içeride bir sürü var. Kopmuş.
Aracımız yolda kaldı. İki paketti. Garanti olsun diye iki paket almıştım. İki paketi de takar takmaz böyle elimizde kaldı.
Hadi bismillah. Ne yapıyor ya?
Çekil oradan, çekil.
Kocaman olan. Tavayla gel.
Abi biraz hızını al, ikide çıkmaya çalış. Birde çıkma.
Çıkar gibi ya inşallah. İyice temizledim ya. Çıkacağım ya inşallah.
Hadi bismillah.
Hadi bakalım.
Allah çıkıyoruz çıkıyoruz. Oo ne çok sekiyor lan. Haydi çıktık. Oh. Çıktık baba.
Oh be. Oh. Şurada, şurada bir durayım da o ipi keseyim bari ya. Neredeydi zincirimiz?
Haydi bismillah. Ay. Ne?
Ha, ışığa koydum bıçak.
Heh tamam.
Dur. Şu ipimizi keselim. Of çok kokuyor Furkan ya. Balata mı kokuyor ne kokuyorsa.
Ama acayip.
Fena kokuyor ya.
Of of. Pert oldu yemin ederim ha.
Değil mi?
Çok pis kokuyor.
Ya hep şu şeye güvendik. Ondan oldu. Plastik kelepçelere. Hiçbir yerde kalmayız dedik. Pratikçe takarız.
Koku verdi ya.
Hatta söker söker kullanırız dedik. Alçaklar. Hep aldatmaca. Herkesinki de yolda patladı. Yırt şey oldu, koptu.
Neyse araba bu gece orada kalmadı ya iyi.
Zincir. Zincir yeniden kullan, kullanılmalı bence. Metal zincir kullanılmalı arabalarda. Şimdi ipi ziyan etmeyelim bak. Hayati önemi var biliyor musun?
İpi söküyoruz korkun.
Lan bu, bu ip olmasaydı. Of çok kokuyor Furkan ya.
Acayip acayip.
Değil mi?
Of of. Su mu tutacak biraz şey olsun, çok sıcalmış gibi yanmış gibi.
Yok. Yani balata sıyrıldı iyice. Nasıl, nasıl olacak bilmiyorum.
Frene basınca da kayıp duruyor.
Atla.
Tamam.
İçeride hep kar oldu be. Bismillah. Allah. Elhamdülillah.
Of be. Şu, şu halimize bak ya.
Tere bak tere.
Arabayı bir hava aldıralım dedik.
Yıkamaya mı götürsün ne yapalım?
Mazotunu tamamlayalım dedik. Biraz da şarj etsin dedik.
Direksiyon da kötü olmuş.
Gördük şarjı değil mi? <laughs>
<laughs>
Oh be. Neyse kurtardık paçayı.
İleride bir frene bas bakayım, çok mu şey?
Bir frene, fren yapacağım. Basıyorum.
Bismillah.
Yani fena değil.
Yani iyi. Güzel. Normal.
Dışarıdan akıl vermesi de kolay biliyor musun? İkide kalkacakmışım. İkide kalk diyorlar. Yok işte turboya bindirme diyorlar. Olur. Of Furkan bir el freni hareketi yapayım mı? Ama tutmadı. El freni de.
Tutmadı, el freni tutmuyor.
El freni tutmadı. <laughs>
<laughs>
Neyse az kaldı. Hadi hayırlısıyla geldik.
Şurada da tıkanmazsak girdik.
Of. Bu videomuzun başlığı da plastik e, kelepçe e, nesi olsun, fiyaskosu mu? Plastik kelepçeye güvenmeyin. Plastik kelepçeyle yola çık.